Merhabalar, iyi günler. Yokuş başında yeni yetiştirmekte olduğum bir bahçe. Burada da kalibrasyon oldukça yüksek. Bakım ve besleme farkı şöyle görecek olursanız arkadaşlar. Bu şekilde kalibrasyon gördüğünüz gibi kalibrasyon farkı. Dalımız olduğuna çatanak. Gördüğünüz gibi çatanaklar. Çatanaklar. Bu sene fındığımız çok, fındık çok deyip böyle çok övünenler olabilir. Doğum fazla ama doğum çok demek fındığın çok e, olacağı, verimli olacağı anlamına gelmez. Verimli olabilmesi için şu şekilde, şekil A'da gözüktüğü gibi şöyle kameranın açısını yakalayayım. Şu şekilde çotanaklar elde etmek gerekiyor. Güçlü sürgünlerle beraber bu şekilde gördüğünüz gibi çotanaklar elde etmek gerekiyor. Dalımızı şu şekilde geniş, hacimli, şöyle sırtından göstereyim. Hacimli hale getirmemiz gerekiyor. Ocakta çok dal olması şey değil, marifet değil. Dalı şöyle şu şekilde hacimli hale getirmek. Dal yaşlanmaz. Yaşlanıp yaşlanıyor diye yeniden filiz yetiştirip e, dipten kesip yenileniyor. Ya dal yaşlanmıyor. Sürgün miadını dolduruyor. Şu şekilde dallar elde edip verimi yakalayabiliyoruz. Bilinçli şekilde de besleme yaptım mı Gölköy'de fındık tarımı yapılabilir arkadaşlar. bin beş yüz rakımda bir fındık bahçesi. Şu püskülleri oluşturmuş bahçe bu mevkide mümkün değil. Gelecek yılın ürünlerini de hazır etmiş. Buraya Aysa ürünleri kullandık arkadaşlar. Bu şekilde ürünler elde ettik. Gördüğünüz gibi dallar yerde. Dallar yere yatıyor adeta. Meyve, meyve yoğunluğundan dolayı meyveyi dartamıyor. Bu da, daha da yapacak, buna mecbur şey vuracağım. Direkt e, altına e, kazık direngiç vuracağım. Gördüğünüz gibi komple fındık arkadaşlar. Bu neden?
Neden? Ocağın içini açtık. Sürgüne teşvik ettik dalları. Dallarda sürgünler güçlü. Besleme kuvvetli olduğu için şu şekilde bir dal gördüğünüz gibi olabildiğine fındık. Olduğuna fındık. Fındıkçılığı böyle yapacaksın. Bu sene fındığım var, fındığım var. Fındık çok, fındık çok. Fındık çok, fındık çok. Bende de çok fındık. Herkeste var fındık. Fındık çok. Şöyle bir hacimli dal yetiştirebiliyor musun? Fındıkçı. Böyle bir hacimli dal yetiştirebiliyor musun? Dalı bu şekilde hacimli yapacaksın. Bir metreden itibaren ürün. Burada. Bu da şekil B. Şekil B'ye bakınız. Alabildiğine fındık. Şu dalımız fındıktan yatmış. Bunun yatma sebebi çotanak tane sayısının yüksek olması, besleme farkı, içi bilinçli yapmak. Yanlış gübre e, uygulamıyoruz. Kimyasalı bıraktık. Bu şekilde dallarımız. Hatta burası biraz gölge ağaçlar var. Şu ağaçlar biraz gölgeli. Ona rağmen yine fındık var burada. Evet, dallar bu şekilde yerde arkadaşlar. Hacimli dallar. Dallar böyle hacimli olacak. Dallar yerde. Dal da artamıyor kendini. Kalibrasyondan dal dartamıyor kendini. Dartamaz hale gelmiş. Fındık böyle olur. Bu şekilde olacak fındık. Fındığı yaptım mı böyle yapacağız. Kalibrasyon. Kalibrasyonu şöyle görelim. Şu şekilde. O aldığına fındık. Olduğuna fındık. Olduğuna fındık. Gelecek seneye de fındık var. Peryedize durumu yok. Doğru besleme yaptık. Ocağımızın içini açık bıraktık. Dallar gördüğünüz gibi yerde. Daha göstermeme gerek yok. Komple yerde. Bahçenin dalları komple yerde. Hatta şu çok yere yatmış. Dartamamış. Kalibrasyondan dolayı yatmış yere. Yere yatmış dallar. Olduğuna yerde. Dalı uzatmak marifet değil. Dalı Leyla gibi uzatmanın hiçbir anlamı yok. Hiçbir getirisi yok. Bu şekilde hacimli Azimli bir şekilde dalı yetiştirdiğin zaman, bakımını da adam gibi bilinçli yaptığın zaman her sene fındık alırsın. Yok yaşlandıydı, yok kuruduydu, bilmem nettiydi. Öyle bir durum yok. Bilirsen işi. Evet. Anlatacaklarım bu kadar. Tekrar farklı çekimlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.